Merhaba çocuklar. Bugün tanışma diyaloğu yapacağız. Dersimiz İngilizce. İlk olarak merhaba deriz. Merhaba. Hello. Hello ne demek? Merhaba. Merhaba diyoruz. Ondan sonra ne dememiz gerekiyor? Benim adım Beren. Sen, senin adın ne deriz? Bu da bu merhaba demek. Benim adım e, Beren. Şimdi İngilizce olarak okuyalım. He, hello, my name is Beren. Arkadaşımıza o verecek şimdi. O ne der? Diyelim arkadaşımızın adı Sultan. O şimdi verecek. O da merhaba diyor. Yani hello. O da der ki merhaba. Benim adım Sultan der. Biz onun adını sorduğumuz için what is your name deriz. Şunlar birleşik değil, ayrı. Şimdi kısa yoldan yapacağız. İlk şu harfi öğrenmemiz lazım. Bu harf Bu harf şuradaki kırmızı için aldığım harf ne demek onu öğreneceğiz. Mesela birisi cimcik der ya, ay deriz. Bu harf de ay diye okunur şu. Ondan sonra bir de böyle gelir. Am ise ne nasıl okunur? O da M. Yani I am. I am diye okunur. I am ise ben diye okunur. Ben. Türkçesi ben. Bir de bunların şöyle yazılır. Bir de böyle yazılır kısası. Böyle yazılır kısası. Kısası budur. Bu I, I'm diye okunur. Bu I. Şu harf I'di. Bu da M. I'm diye okunur. Şimdi yapalım. Yine hello. Hello. Yani I mi diyelim? I am mi diyelim? I am diyelim. Bu I am. Yani merhaba ben Beren. Şimdi okuyalım. Bu merhabaydı. Merhaba ben yani I am Beren. Şimdi adını soralım.
What is your name?
Yani what is your name? O da karşılığı olarak hello, my name is diyebilir ya da I am diyebilir. I am Sultan diyebilir. Bu kadarlık çocuklar. Abone olmayı unutmayın.